Kuruluşlarında da madde bağımlılığı ile ilgili seminerler veriyor. Ve geçen sadece bir programda 50 bin dolar pansiyon ödülü aldı. 17 yaşında yazılım yapıyor. Ve çok ciddi bir yazılım yani. Uçak sanayisinde kullanılan yazılımlar yapıyor. Ve bu çocuk Türk. Yoksul bir ailenin çocuğu. Hiçbir imkanı yok. Ve bu alanda çok başarılı. Yani sigara öyle sadece devlete bırakılacak kadar bir çok ciddi bir konudur arkadaşlar. Yani sadece devletin baş edebileceği bir konu değil. Hepimize görevler düşüyor. Sizin beyinlerinizi, dimağlarınızı yıkmak adına birçok odaklar içeriden ve dışarıdan destekli çalışıyorlar. Çünkü biliyorlar ki bir ülkenin dibine konulabilecek en büyük bomba gençliği yıpratma ve boş hayaller peşine koşturmadır. Madde bağımlılığıyla mücadelede etkin çalışmalarından ve faaliyetlerinden dolayı Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesi Kaymakamı Sayın Eyüp Fırat'ın göstermiş olduğu samimi çabalar ve fedakarane tutumlardan dolayı İstanbul'da merkezi bulunan Bayev Derneği olarak kendilerini onur etmek istedik. Uyuşturucu sorunu sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın sorunu. Bu konuda önlemek, tedavi etmekten daha kolaydır ilkesiyle hareket ettikleri için biz de kendilerini bir plaketle onurlandırdık. Ve bunun umarım diğer ilçelere ve illere de örnek olacağını ve teşkil edeceğini sanıyorum. Kendilerine de bu samimi çalışmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz ve başarılar diliyoruz.
Altun kardeşimiz Akçakale'mizin bir değeri. Yaklaşık 30-35 yıllık meslek hayatı boyunca madde bağımlılığı ile ilgili çok önemli çalışmaları var. Bir haftadır da bizde yaptığımız proje kapsamında okullarımızda çocuklarımıza bu madde bağımlılığından kurtulmanın, bu madde bağımlılığının zararlarının anlatıldığı detaylı bir konferans verdi. Akçakale'de bundan sonraki madde bağımlılığıyla savaş konusundaki yol haritamızı da istişare ettik. Kendisi Bayev'den bir ödül belgesi de getirdi. Kendisine de Bayev'e de teşekkür ediyorum. Kendisinin çalışmalarında başarılar diliyorum.